Örentepe mevkiindeki Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu'nun yanındaki Çamlık'ta dün akşam saat 19 sıralarında çıkan yangın korkuttu.
Benim de bende şey var. Yangın.
İtfaiye ve Orman İşletme Şefliği'ne ait arazözlerin kısa sürede müdahale ettiği yangın bir saat içinde kontrol altına alınırken 5 dekarlık alan tahrip oldu.
Yanar abi. Rüzgara baksana.
Sigara izmaritinden çıktığı tahmin edilen yangın, Örentepe'ye güzellik katan çamların yanmasına sebep oldu. Yangına söndürülmeden atılan sigaranın sebebiyet verdiğini tahmin ettiklerini bildiren İtfaiye Müdürü İdris Altay, yangına 5 arazözle müdahale ettik. Çamlar büyük zarar gördü. Vatandaşları dikkatli olmaya çağırıyoruz dedi.
Abi bu hortumlar suyun içinden geçiyor ya. Bak şu tarlaya Mehmet Ali su taşıyor onlarla.